Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bu turkuaz renkli pullarımla beyaz tülbentin üstüne çok güzel bir oya yapacağız. Umarım siz de beğenir ve yaparsınız. Hadi bakalım hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Oyam tek sıradan oluşuyor. Tığ batısıyla birlikte iki sıra oluyor arkadaşlar. İnanın çok güzel, çok hoş oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah bu mübarek günlerin hürmetine hepiniz iyisinizdir. Sizlerle dün video paylaşamamıştım. Bazı nedenlerden dolayı. O yüzden kusuruma bakmayın lütfen. İlk önce buraya iki tane trabzan yapıp üstüne bir tane zincir çektik. Ve bir pulumuzu sabitledikten sonra üstüne üç tane zincir çekiyoruz. Pulların deliğine kapatıyoruz üç tane zinciri. bir, iki, üç. Tekrar buraya iki, üç. Aynı yuvaya üçer zincir çekip yuvaların içine kapatıyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok hoş, hem de çok kolay bir oya oluyor. Beyaz tülbent takıp büyüklerimiz için çok güzel bir oya, takan büyükler için. Ben Allah nasip ederse bunu kaynanam için yapacağım inşallah. Önümüzdeki bayram da vermek için İnşallah o da nasip olursa ona veririm. Evet arkadaşlar, buraya bir trabzanla girip kapatıyoruz. İki tane trabzan yapıp üstüne bir tane zincir çekip ve bir tane pulumuzu alıp buraya sabitliyoruz. Üstüne bir, iki, üç tane zincir çekip bir sonraki delikten kapatıyoruz. bir, iki, üç tane zincir, tekrar bir sonraki delikten bir, iki, üç, bir, iki, üç ve bir sonraki delikten iki tane delik kalana kadar yapıyoruz arkadaşlar. Yani çok güzel, çok hoş. Hem de bir tane zincir çekip tekrar bir trabzanla buraya kapatıyoruz. İki tane tığ batısı bırakıp üçüncüye kapatıyoruz. Hem de büyüklerimiz için hafif bir oya oluyor arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim.
Ben bunu Allah'ın izniyle kayınvalidem için yapacağım. Eşimin annesine bayramda veririm inşallah. Evet arkadaşlar, bir tane daha göstereyim size. İki tane trabzan yaptıktan sonra üstüne bir tane zincir çekip ve buraya pulumuzu sabitledikten sonra üstüne üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç tane zincir. Kusura bakmayın, bazen dil sürçmesi de olabiliyor. İnsan şaşırabiliyor da. Bu hepimizin başına gelebilecek şeyler. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, buraya bir tane zincir çekip bir trabzanla iki tane tığ batısı atlayıp üçüncüye girip kapatıyoruz. Ve yanına bir tane trabzan daha yapıp bir zincir çekip tekrar bir tane pulumuzla böylece devam ediyor arkadaşlar. Pulumuzu sabitleyip üç tane zincir çekip buraya kapatıyoruz. Tekrar üç tane zincir. Evet arkadaşlar, her defasında üç tane zincir çekip bir sonraki deliğe kapatıyoruz. Sizin de varsa elinizde böyle pullar, bu örnekten yapabilirsiniz. İki tane tığ batısı atlayıp üçüncüye bir trabzanla batıp kapatıyoruz arkadaşlar. Üstüne bir tane zincir çekip böylece bırakıyoruz. Oyamız böyle arkadaşlar. Umarım siz de beğenir ve yaparsınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.